Evlerde etkili tasarruf yöntemleriyle su tüketimini yarı yarıya azaltmak mümkün. İşte onlardan biri de 3-7-10 formülü. Peki nasıl uygulayacağız? Ne kadar tasarruf ederiz? İşte yanıtı.
Su tasarrufu yapıyor musunuz evde?
Yapmıyoruz ya. Vallahi yaptığımızı zannetmiyorum yani.
Ben elimden geldikçe yapıyorum.
Dişimi fırçalarken suyla bir işim kalmıyor fırçalayana kadar.
Bulaşık yıkarken, diş fırçalarken, tıraş olurken ya da yüz yıkarken musluğu açıyor ve çoğu zaman dakikalarca kapatmıyoruz. İşte böyle yaparak tonlarca suyu heba ediyoruz.
Evde zaten her gün söylüyorum. Özellikle çocuklara su tasarrufu, su tasarrufu.
Türkiye İsrafı Önleme Vakfı da 3-7-10 kuralıyla yarı yarıya su tasarrufu yapın dedi. Peki o formül nasıl uygulanıyor? İşte o öneriye göre elinizi sabunladıktan sonra 3 saniye köpürtün. Ardından musluğu kapatıp ellerinizi 7 saniye boyunca ovalayın. Sonra musluğu açın ve 10 saniye durulayın. Gün içerisinde ellerimizi çok sık yıkadığımız için işte bu yöntem ciddi anlamda size su tasarrufu sağlayacak.
3-7-10 uygulayalım ama dediğim gibi yani belki de o kadar kısa kalmak lazım.
Duşta bir dakika bile kısa kalmak 4 kişilik bir aile için yıllık ortalama 18 ton su tasarrufu demek.
Duşa gireceğim, çok fazla oyalanmadan yıkanıp çıkıyorum. Yani belki litrelerce su gidiyor, ölçemiyoruz ama.
Yani 15 dakika duşta kalma devri bitti. 3 dakika işini gör çık.
Su olmazsa hayat durur. O yüzden hepimizin tasarruf etmesi lazım. Tek kişiyle değil.